Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Bugün de bütünün adına, kolektif adına e, bakla falı hazırladım arkadaşlar. Aşk hayatınızdaki belirsizlik, küslük, kırgınlık ya da haber alamadığınız kişiyle bağlantılı e, yorumlarım olacak. E, genel durumlara da bakıyorum arkadaşlar. Çünkü e, kolektif adına hazırladığım için burada inşallah neyse dileğiniz bana yansır. E, bir şekilde de gerçekleşir diyorum. İyi şeyler, güzel şeyler hayatınızda olsun arkadaşlar. Ee, şöyle bir karıştırayım. Siz de yoğunlaşın. Bütünün adına olmasını diliyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım gece niye atıyorsun diyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz bebeğim var. Ee, gece uyutup e, o şekilde atmak zorunda kalıyorum. Rahat rahat sizlere de güzel bir şekilde bakabilmek adına. İnşallah e, güzel yorumlar da olur. Herkesin hayrına olmasını diliyorum. Şöyle bir odaklanalım. Aklınızdan, kalbinizden o kişiyi düşünün, e, geçirebilirsiniz. Maddi durum, parasal durum, bunları da geçirin. Bakalım bir. Neyse haliniz çıksın bakla falınız. Bakalım şöyle. Ben dağıttım ama e, inşallah çıkar arkadaşlar. Burada çok net arkadaşlar. E, harflerim var. Sizi görüyorum. E, aşk hayatınızda biraz içiniz burkulmuş arkadaşlar. Şu aralar ilgi beklediğiniz ya da e, düşündüğünüz kişiyle alakalı istediğiniz ilgiyi, alakayı göremediğiniz bir durum olmuş ya da yaşanmış. E, bu aralar biraz arada sanki bir belirsizlik ya da gelgitler görünüyor. Yani e, karşılıklı bir konuşma var, netleşme olmamış ya da e, bir türlü sanki böyle istediğiniz kıvama getiremediğiniz ya da e, beklediğiniz ilgiyi, alakayı göremediğiniz bir kişi olarak çıkmış. E, I, I harfleri çıkıyor arkadaşlar. S harfi var. Bir de R harfi çıkmış. Adında ya da soyadında olabilir. E, kendi adınıza da yorun. Karşı tarafa da yorabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız ben burada e, sizin biraz baskın e, olduğunuzu görüyorum. Sanki karşı tarafa biraz daha e, istekte bulunduğunuz ya da sanki e, başka türlü bir şeyler yapmaya çalıştığınız, inattır, nispettir ya da E, farkında olmasanız da biraz baskıcı davranıyor olabilirsiniz burada. Çünkü kurallar gözüküyor ya da tepkileriniz var. Ağır basmışsınız. E, burada sanki arkadaşlar karşı tarafın da kendi kabuğuna çekildiğini ve biraz sanki zamana ihtiyacı olduğunu görüyorum. Bir şeyleri böyle dert etmiş, e, kabuğuna çekilmiş ve stres altında olduğu bir e, süreç var arkadaşlar. Çünkü burada kahverengi düğmem var. Stresi var, baskı çıkmış. Hatta böyle geçmişinde onu üzen birisi de var. Böyle hayal kırıklığı ve bir kayıp yaşamış. E harfli birisi gözüküyor. E, ona yaşatan stres ve sıkıntı durumlarında. E, ve burada sanki bir şeyleri böyle rafa kaldırmış ya da e, tam istediği boyutta taşıyamamış gibi görüyorum. Yani korkuları var. E, bir türlü belir, e, belirgin bir takım bazı şeyleri böyle sanki istediği gibi yürütemediğini görüyorum ama kıskandırma ya da e, baskı uygulamayın arkadaşlar. Koç burcu olabilir, aslan olabilir, yay burcu olabilir. Bir takım böyle e, güvensizlikler ve soru işaretleri çıkmış. Umutsuzluğa da kapılmayın arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Çok dost canlısı, arkadaş canlısı gibi çıktı. Ee, siz de öylesiniz arkadaşlar. Böyle hep topluluk var. Başınız bir türlü boş kalmıyor. Gerçekten mücadeleyi de seviyorsunuz. Burada hayatınız için çok büyük bir hamle yapacaksınız ve büyük bir mücadele de var. Yani umudunuzu kaybettiğiniz e, olaylar yaşanmış ama tekrardan güçleniyorsunuz ve önünüze bakacaksınız. Yani hep bir yerden başlıyorsunuz ama yeniden başlamak sizi yoruyor. Ee, yine de pes etmeyen bir yapınız var. Ve bu aralar arkadaşlar bulunacağınız ortamlara dikkat edin. Biraz e, tehlikeli ya da böyle laf taşıyan birileri olabilir. Yani bulunduğunuz ortamda e, sizin huzurunuzu bozan ya da e, evliyseniz arkadaşlar evliliğinizi zedelemeye çalışan ya da bir türlü beraber olamıyorsanız beraberliğiniz adına biraz sizi yoran insanlar e, olabilir. Zıt karakterler çıkmış, yani böyle uzlaşma yaşamadığınız, hatta böyle üstünüze de gelinen bir e, durum gözüküyor. İsminde ya da soyadına Z harfi çıkmış arkadaşlar. Burada bakıyorum Y var e, harfi olarak sizinle ilgili biraz e, karamsarlık ya da böyle içinize e, kurt düşürecek bir kişilik olarak gözüküyor ama konuştuğunuz kişilere dikkat edin. Adına ya da soyadına e, özellikle bunlar var. Burada arkadaşlarım bir de ayağınıza bir şey gelecek gibi, sanki böyle bir işle ilgili e, ya da maddi anlamda size yol gösterecek ya da kapılarınızın açılacağı bir e, dönem olarak çıkmış. Kendinizi biraz daha böyle toparlayacaksınız. Arkanızda biraz sıkıntıların da geride kalacağını görüyorum. Yani ödediğiniz bir para olabilir. Belki zorlanıyorsunuz, düşünüyorsunuz. E, hane değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar biraz daha böyle İyi bir süreç olarak çıkmış. E, bereketlenme var. Yani bir işiniz de olacak gibi gözüküyor şu aralar. İşle ilgili de e, yolunuz aydınlık. Bakın yüzüğün altında da para çıkmış arkadaşlar. Yani e, burada eve gelecek bir para ya da evlilikle ilgili maddi konularda biraz daha böyle e, rahat bir yaşam olarak gözüküyor. Oğlak burcu olabilir arkadaşlar. Boğa burcu olabilir. Şans noktanız gayet açık çıkmış. Burada Ege bölgesiyle bir bağlantı gözüküyor arkadaşlar. Bu işle ilgili e, olma durumu var. Çünkü deniz kıyısı var. Aşağıda geldi. Biraz daha Ege bölgesi olabilir arkadaşlar. E, işle ilgili bir e, seyahat ya da geziniz olma ihtimali var. Belki Aydın, belki İzmir taraflarıyla ilgili bir iş bağlantısı kurabilirsiniz. Bir haberde bekliyorsanız sonuca bağlı, bağlanacak gibi görüyorum arkadaşlar. Biraz aile içinde bir gerilim. Ee, burada haneyle ilgili bir çok böyle konuşan insan topluluğu çıkmış ama yani sanki her kafadan bir ses çıkıyor. Mantar gibi patlamış bir olay var arkadaşlar. Sanki burada sizi e, yani iyi niyetli yaklaştığınızı görüyorum. Gerçekten hani saygılı e, ve duruşunuzu bozmayan bir şekildesiniz ama o olaylar biraz böyle büyümüş ya da büyüyecek gibi görüyorum. Kova burcuysanız dikkatli olun arkadaşlar. Terazi, kova burçları biraz dikkat etsinler. İsminde Ö ya da Ü harfi olan arkadaşlarım ya da sizinle uğraşan birileri var. L harfi de çıkmış. Yani evinizi biraz böyle e, karıştırmaya çalışan ya da huzurunuzu bozmaya çalışan insanlar olabilir. Karamsar da yaklaşmayın olaylara. Küçük bir para muhabbeti gözüküyor arkadaşlar. Böyle sorgulanma ya da bir paranın sanki böyle size mal edileceği bir durum da söz konusu olabilirsiniz. Yani yüklenme var. Ya da elinizden bir para çıkabilir. Böyle üç hafta içerisinde biraz stres altında olabilirsiniz arkadaşlar. Üçlü bir vade var. Üçüne de dikkat edin. Eylül ayının üçü, on üçü. Bu aralar kendinizi biraz baskın hissedebilirsiniz arkadaşlar. Ya da baskı altında hissedebilirsiniz. R harfli birisinden de yardım göreceksiniz arkadaşlar. Bir yol yapacaksınız. Yaşlı birisiyle, sanki böyle yaş olarak olgun birisiyle bir yol bağlantınız var. Burada görmek istediğiniz ya da ziyaret etmek istediğiniz birisi olabilir. Çok hani uzak bir dönem olarak çıkmadı ama rahatlayacaksınız. Emek verdiğiniz bir konu gözüküyor arkadaşlar. Böyle ellerinizden gitmesini istemiyorsunuz ama yani bu bir iş hayatı olabilir, aşk hayatınızla ilgili. Elinizden gelen mücadeleyi yapıyorsunuz ama yolunuzda biraz engeller var. Sanki sizi böyle e, durdurmaya çalışacaklar ya da psikolojik anlamda baskı hissedeceksiniz. Emek veriyorsunuz ama yani böyle sanki bu işin de arkasından e, koşacaksınız, gideceksiniz. Yani burada çok mücadele ettiğiniz ve bir sürü insanı da ezip geçtiğinizi görüyorum. Yani bu bana ait, benim işim, e, benim e, hayatımda olması gerekiyor dediğiniz bir takım e, olaylara da boyun eğmeyeceksiniz ve baskınlığınızı ortaya koyacaksınız arkadaşlar. Ve hafif küçük bir rahatsızlık gözüküyor burada. Sağlıkla ilgili sanki birinin de e, hastane işi olabilir arkadaşlar. Çok ciddi bir problem değil ama e, şu aralar kendisini belki ihmal etmiş ya da yormuş birisi var. A harfi çıkmış arkadaşlar. Ertelediği bir durum olabilir sağlıkla ilgili arkadaşlar. Safra kesesi, belki hani e, alt bölgesiyle ilgili bir sorun yaşayan biri olabilir. Bel bölgesiyle ilgili. E, çok ciddi bir ileri seviyede bir durum değil. Ama rahatlama var arkasından. Burada da arkadaşlar bir e, sanki sürpriz ya da bir hediyeyle karşılaşacaksınız. Elinize bir şey gelebilir. Başaksanız, teraziyseniz bu aralar e, sürprizlere açık olun. Hediye ya da bir para geçebilir arkadaşlar elinize. Ama güzel de olacak, yani böyle rahatlayacaksınız. Maddi konularda da güzel çıkmış. Bakalım şöyle başka neler var. Bir yalan ya da bir güvensizlik var arkadaşlar. Burada da içinizde sanki e, biraz böyle tedirginlik ve korku da çıkmış. Yani aşk adına yaşadığınız ya da bir türlü netleşemediğiniz bir durum gözüküyor. Burada sanki birisi var arkadaşlar. Sizi böyle bunaltmış, üzmüş. Ya çok kıskançlık yapmış ya da yani böyle e, hareketleriyle, tavırlarıyla sanki bencil davranmış birisi gibi geldi. Ama başkalarının da sanki böyle gazına gelmiş akrep burcu olabilir arkadaşlar. Yani e, sanki böyle hareketleri, tavırları biraz e, tutarsız ve yorucu bir karakter. Yani belki şans veriyorsunuz, görüyorsunuz, görüşüyorsunuz ama e, bu kişinin bir türlü değişme noktası yok. Yani sürekli sizi yoruyor ya da yıpratıyor olabilir. E, ben ailesinin de etkisinde kaldığını ve biraz böyle e, tavırlarını gerçekten gösteremediğini, kendi dünyasına çekildiğini görebiliyorum ama yani aslında vicdanen rahatsız ve e, huzursuz bir karakter. Şu anda da üzülüyor. Acı çekiyor arkadaşlar ve ben burada yüzük de görüyorum. Yani aslında e, aşk hayatınızda bir ilerleme ve ciddiyetten döndüğünüz bir şey de olabilir. Ama e, belki şu anda askıya alınmış ya da e, durmuş diyebilirim. Ama sonuç olarak tekrardan önünüze gelecek e, bu kişiyle bağlantılı bir konuşmanız var. Belki e, güvensizliğiniz oluyor olabilir ya da şüpheleriniz var. E, bu kişiye karşı da yanılgılarınız olmuş olabilir.
Ama kendini çok yalnız ve mutsuz hisseden birisi. E, kendini de şu anda arkadaşlar sanki böyle anlatmıyor. Savaş, e, savaşmaktan korkuyor. Ya da ilişki gözünde büyüyor olabilir. Köşeye çekilmiş ama tekrardan bir hamlesi olacak ve size net bir adımla da gelecek diyebilirim. Ben burada sizlere kart da açmak istiyorum arkadaşlar. Beraberlikte, aşkta bakalım şöyle neler varmış. Genel anlamda da siz niyetinizi dileyin. Ben de kartımı seçiyorum. Yorumumu yapıyorum arkadaşlar sizlere. Hadi bakalım. Şöyle seçtim bakalım. Burada hem sizin için uğraşacak biri var. Hem şans vereceksiniz hem de e, maddi yönde biraz huzursuzluk ya da para sıkıntısı yaşadığınız bir şeyler olmuş olabilir. Yolunuza bakacaksınız. Bakın burada aslında bir e, uyumdur, tekrar bir savaştır, mücadeledir. Sizin için uğraşacak her türlü zorluğa rağmen peşinize düşüp gelecek biri var arkadaşlar. Beşli bir tarih gözüküyor. İnşallah dileğiniz de olur. Beşine, on beşine, yirmi beşine bakın. Sürpriz bir gelişmeniz olacak. Bir tane daha niyet dileyin arkadaşlar. Olacak mı diye şöyle. Bakın burada e, yalnızlaşma, psikolojik sorunlar, belki sağlık açısından yaşadığınız bir şey de olabilir. Ya da çok fazla stres altında olduğunuz bir durum ya da düşündüğünüz kişinin şu anda stresi, e, içinde bulunduğu koşullar onu yoruyor, yıpratıyor, stres altında çıkmış. Ama doğru bir zaman değil, karar almak için uygun değilsiniz ya da hamle yapmayın diyor arkadaşlar şu anki durum. Şöyle bir şey daha düşünün bakalım. Ee, evlilik olur, bekar olan arkadaşlarım yalnızsanız aşka bir yoğunlaşın bakalım. Çok güzel bir teklif, bir görüşme, anlaşma. Ee, artık çok fazla bir zaman kalmamış. Belki iki hafta içinde arkadaşlar harekete geçeceğiniz ya da bir dostluğunuz varsa e, görüştüğünüz kişiyle aranızda bir paylaşımdır ya da aynı ortamda bulunuyorsunuzdur. Farkında değilsiniz. E, bir açılma ya da e, size gelecek güzel bir teklifinde habercisidir. U'lu A'lı harflere bakın arkadaşlar. Adında ya da soyadında olma ihtimali çok yüksek birisinden bir teklif var. Balık burcu olabilir, yengeç olabilir. Aşktaki durumunuzda, döneminizde güzel bir başlangıçta gözüküyor. İnşallah bütünün hayrına olsun. Şansınız bol olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.